Herkesin yeni yılını kutlayarak başlayalım tekrardan. Ee, geçtiğimiz yılın Aralık ayının hesabını <laughs> konuşacağız. Şu anda her zaman olduğu gibi dört bölgeden İ H D raportörleri kendi bölgelerinin raporlarını sunacaklar. Sonra da İ H D Genel Sekreteri Coşkun Sercin'in de katılımıyla bir genel değerlendirme yapacağız. Evet, her zaman olduğu gibi orta bölgeden Ankara ve civarından başlayalım.
Maalesef Aralık ayında yılın son ayı olmasına rağmen köklü bir değişiklik yaşanmadı. Kolluğun müdahalesi bakımından Ankara, Antalya, Mersin gibi illerde sekiz müdahale. Bunların içerisinde Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'nun on yedi Aralık'ta bütçeyle ilgili yapmak istediği miting yerinin değiştirilmesiyle ilgili protestosuna yönelik müdahale veya Ankara'daki hep, hepimizin tanıdığı yönetmen Sibel Tekin'in gözaltına alınıp sonradan tutuklanması durumu söz konusu. Yargılamalar bakımından ise Ankara'da akademisyen Mehmet Mutlu'nun ya örgüt üyeliği iddiasıyla yargılandığı dosya görüldü. Neyse ki beraatle sonuçlanmış oldu. İ H D'mizin eş genel başkanı Öztürk Bey ve Ankara Şube Başkanımız Fatin Kanat'ın ayrı ayrı duruşmaları, yargılamaları oldu. Fatin arkadaşımız beraat ederken Öztürk Bey ile ilgili duruşma, Hatay, Antalya gibi yerlerde ise çeşitli olaylar yaşanmış oldu. Örneğin Ankara'da Meclis Genel Kurulu'nda İYİ Parti milletvekilliğine yönelik müdahale sonucunda yaralanıp hastaneye kaldırılmış oldu. Halkların Demokratik Partisi'nin Keçiören ilçe binasına saldırı oldu ve yine bu dönem fezlekeler, otuz dört fezleke, yirmi beş milletvekili hakkında otuz dört fezleke hazırlanmış oldu ve RTÜK'ün yine uygulamalarıyla idari para cezaları verilmiş oldu.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi Doğu ve Güneydoğu'da olup bitenler.
Diyarbakır merkezi yürütülen bir soruşturma kapsamında D B P'nin Ankara'daki genel merkez binası ile Urfa, Antep, Şırnak, Ağrı, Batman, Mardin ve Van il binaları ve genel merkez danışma bürosunda arama yapıldı. Aynı soruşturma kapsamında dokuz ilde yapılan operasyonlarda gözaltına alınan on dört kişiden ikisi D B P eş Genel Başkanı Keskin Bayındır ve D B P Diyarbakır İl Eş Başkanı Hayrettin Altun tutuklandı. Van, Diyarbakır, Urfa, Bitlis, Hakkari, Antep, Mardin ve Batman başta olmak üzere yapılan operasyon ve ev baskınları sonucunda da en az yüz elli yedi kişi gözaltına alınmış ve bu gözaltına alınanlardan en az yirmi üç kişi ise tutuklandı. Siirt'te iki defa olmak üzere Hakkari, Diyarbakır ve Mardin'de valilik tarafından şehir merkezindeki her türlü eylem ve etkinlik yasaklandı. Bölge genelinde en az on sekiz etkinlik valiliklerce engellendi. Yine Şırnak ve Diyarbakır'da birçok bölge geçici güvenlik bölgesi ilan edildi.
Yargılama aşamasında örgüte üye olma, örgüt propagandası, örgüte yardım etme suçlamaları, suçlamalarıyla en az yedi kişi hakkında toplam kırk yedi yıl, kırk yedi ay on beş gün hapis cezası verildi. Daha so-, daha önce yirmi yedi kişi hakkında açılan on dokuz ceza davasının ise duruşmaları yapıldı ve duruşmalar ileri tarihlere ertelendi. Bölgede yer alan hapishanelerdeki hak ihlalleri halen devam ediyor. İşte çıplak arama, işkence ve kötü muamele ilişkin başvurular hem e, dernek şubemize hem barolara ciddi anlamda başvurular yapmaya baş-, devam etti. Bu başvuruların içerisinde darp, fiziki şiddet, tek hücre uygulaması gibi birçok e, hak ihlaline ilişkin raporlamalar mevcut. E, açlık grevine giren mahpuslar var bölge genelinde Erzurum'da. Onlar da on dört ay iletişim hakkından mahrum edilme cezası verildi. Bölgeden de aktaracaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkürler Batman. Şimdi İstanbul ve Marmara bölgesinde neler olup bitti?
Aralık ayında Marmara bölgesinde dokuz barışçıl gösteri polis tarafından engellendi. iki yüz altmış dört kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanların çoğu hasta mahpuslar için adalet nöbeti yapmak isteyenlere yönelik gerçekleştirildi. Bunlardan gözaltına alınan iki yüz altmış dört kişiden on bir kişi ev baskınlarında, bir kişi tahliye esnasında, bu da Gebze cezaevinde tahliye olan bir kadın mahpus otuz yıl cezaevinde yattıktan sonra tahliye esnasında tekrar gözaltı kararı alındı ve tutuklandı. iki yüz elli kişi ise kötü muameleyle gözaltına alındı. Ee, yine Aralık ayında iki etkinlik kaymakla, kaymakamlıkça yasaklandı. Bunlar da bir M K M'nin yaptığı, yapmak istediği bir konserdi. E, yıl dönümünde yapmak istediği bir konserdi, yasaklandı. İzmit'te iki etkinlik altmış gün süreyle Cumhurbaşkanı'nın e, imzasıyla, e, e, resmi gazetede yer alan imzasıyla e, altmış gün süreyle ertelendi. Ee, yine toplam bir etkinliğe soruşturma başlatıldı. Beş yeni dava açıldı. yirmi dört davanın duruşmalarına devam edildi. üç yüz kişi, üç yüz kişi yargılandı. altı davada karar çıktı. Bunlardan üçü beraatle sonuçlandı. İki davada yirmi üç kişi hakkında toplam yirmi dört yıl yetmiş üç ay on beş gün hapis cezası verildi. Bir kişi ise yirmi beş bin manevi tazminat ödemeye mahkum edildi. Yine Aralık ayında on dört internet sitesinde yer alan beş habere erişim engeli getirildi. Bir haberin silinmesine karar ver, verildi. Kısacası böyle. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi de İzmir ve Ege bölgesine, aynı zamanda Batı Akdeniz. Buyurun, söz sizde.
İdari yasaklar ve kolluk müdahalesinde üç dört müdahaleyle karşılaşıldı ve ilginç şeyler oldu. Adalet nöbeti tutan annelerin e, bitirişine karşı orantısız güç kullanılarak engellendi. E, Konak Meydanı'nın her tarafı sarıldı. kırk iki kişi gözaltına alındı. Bir gazeteci yere yatırılarak ters kelepçeyle gözaltına alındı. Daha sonra e, bu kitle e, yürü, basın açıklamalarını yapamayınca, yürüyüşlerini yapamayınca D B P binasına yürüdüler. Daha sonra orada da toplanan kitleye de e, biber gazı sıkıldı. Hatta e, içeriye de biber gazı sıkıldı ve bir kişi de orada acile kaldırılmak zorunda kaldı. Sonra e, H D P gençlik üyelerinin İstanbul'daki konferanstan geri dönerken Bornova girişinde araçları durduruldu ve araçların içine biber gazı sıkılarak iki kişi, biri kadın, iki kişi gözaltına alındı. İkisi de tutuklandı sonra. Onur Gençer tarafından öldürülen Deniz Poyraz'ın davası bitti. Ama burada bunun protesto etmek isteyen Kadınlar Birlikte Güçlü ekibinden e, Alsancak'ta toplanıp basın açıklaması yaptıktan sonra ki biraz engellemeyle karşılaşmışlardı. Evlerine dönerlerken yolda önleri kesildi. Üç kadının e, darp edildiler ve bir tanesi kaçırılarak araçlara bindirilip gözaltına alındı. Örgüt propagandası yapmak e, nedeniyle ya da gerekçesiyle Muğla, Aydın ve Denizli'de on dört gözaltı. Benim anlatacaklarım da bu kadar.
Dört bölgeden gelen raporları izledik hep birlikte. Şimdi de geçtiğimiz ayın genel bir değerlendirmesini yapalım. Türkiye İnsan Hakları Vakfı Genel Sekreteri Coşkun Üster'e.
iki bin yirmi iki Aralık ayında e, kolluk güçleri yine barışçıl toplantı ve gösterilere yönelik e, müdahalelerde e, ve engellemelerde bulundu. E, bu kapsamda yirmi yedi müdahale, dört engelleme gerçekleştirmiş kolluk güçleri ve en az üç yüz seksen dokuz kişi gözaltına alındı ve en az iki kişi de yaralandı. Barışçıl toplantı yapma özgürlüğünün nasıl ihlal edildiğini zaten e, arkadaşlarımız bölge raporlarını aktarırken e, ayrıntılı bir şekilde değindiler. Örgütlenme özgürlüğüne yönelik ihlalleri ise e, şöyle e, tarifleyebiliriz. E, yine T V'nin tespitlerine göre e, iki ilçede iki partiye ait e, bürolara kimliği belirsiz kişiler tarafından saldırı düzenlendi. Bunlardan bir tanesi Bursa'nın Gürsu ilçesinde e, belirtildiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe binasına, diğeri ise Ankara'da Keçiören ilçesinde H D P'nin ilçe binasına e, yönelik saldırılardı ve binalarda maddi hasarlar meydana geldi. Üç siyasi partinin dokuz ildeki binaları polis tarafından e, basıldı, e, aramalar yapıldı. E, bunlardan e, Diyarbakır'daki e, binalarına baskın yapılan Kürdistan Özgürlük Partisi ve Kürdistan Sosyalist Partisi ve Azade Hareketi'ne ait binalar. Ayrıca da e, Demokratik Bölgeler Partisi'nin Ankara'daki genel merkezi binası olmak üzere Urfa, Antep, Şırnak, Ağrı, Batman, Mardin ve Van e, ilçe binaları polis tarafından basıldı ve binalarda aramalar yapıldı. Hani bu durumu niye vurguluyorum? E, söz konusu partiler hepimizin bildiği gibi Kürt kökenli yurttaşlarımızın üye olduğu ya da desteklediği partiler. Dolayısıyla bu durum e, konumuz olan ihlallerin sadece örgütlenme özgürlüğüyle sınırlı kalmadığını, yanı sıra ayrımcılığı da içerdiğini ve çoklu ihlaller niteliği taşıdığını göstermesi bakımından bunu aktarmak istedim. Aralık ayının öne çıkan konusu aslında insan hakları savunucularına yönelik yargısal tacizler ve baskılar, hukuk dışı ve keyfi bir şekilde tutuklanan Şebnem Korur Fincancı'nın durumu. Aralık ayında Şebnem Korur Fincancı da dahil olmak üzere Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyeleri hakkında bir soruşturma başlatıldı. Ee, örgüt üyeliği e, kapsamında. Ama dosyaya gizlilik getirildi, gizlilik kararı getirildiği için içeriğini tam bilemiyoruz. Türkiye'nin en önemli e, hatta yasayla da kurulmuş olan e, hekim örgütünün reva gördüğü bu uygulama da aslında kabul edilemez ve kaygı verici bir uygulama. E, İnsan Hakları Derneği Eş Genel Başkanı Öztürk Türkdoğan hakkında e, iki bin on yedide e, Ermeni soykırımının inkarına son verilmesi amacıyla dernek tarafından çıkarılan bir e, bildiri nedeniyle ki bu bildiri defaten söyledik burada, dile getirdik aslında. Daha önce aklanmıştı e, bu konuda e, yapılan e, etki, faaliyet ama yeniden dava açıldı ve üç yüz birinci madde uyarınca yargılanıyor şimdi. İ H D'nin e, diğer eş genel başkanı Eren Keskin hakkında sosyal medyada bir paylaşım yapıyor. Bu paylaşım gerekçesiyle dava açılıyor. Bir başka ilginç örnek C H P'li Bursa Nilüfer Belediyesi'nin bir L G B T danışma bürosu var. Bunun hakkında bir inceleme başlatıyor yetkililer. E, bu aktardığım tüm örnekler aslında savunuculuk ikliminin nasıl baskı altına alındığını, böylelikle de sivil alanın nasıl tümüyle kapatıldığını bize açıkça gösteriyor. Maalesef uzunca bir zamandır e, Türkiye'de insan hakları e, savunucuları demokratik bir toplum için gerçekten elzem olan, başta ifade, toplanma ve örgütlenme özgürlükleri olmak üzere pek çok temel hak ve özgürlüğün korunması, hatta geliştirilmesi ve bunlara bağlı olarak da insan haklarına saygının tam olarak tesis edilmesi yönünde e, vazgeçilmez, meşru işlev ve rollerini yerine getiremiyorlar.
Oysa biz evrensel hukuk açısından biliyoruz ki insan haklarını savunmak evrensel olarak tanınan bir haktır. Bu hak bölünemez, birbirine bağlı ve birbiriyle ilişkili evrensel insan haklarından doğar. Ve evrensel hukuk devletlere bu konuda bir sorumluluk yükler. Ayrımsız tüm yurttaşlar için bu haklara saygı göstermeyi, korumayı ve hatta hayata geçirmeyi taahhüt etmek durumundadır devletler. Ama insan hakları savunucularının onuruna, fiziksel ve psikolojik bütünlüğüne, özgürlük ve güvenliğine ama bilhassa da konumuz olan ifade, toplanma ve özgür, örgütlenme özgürlüklerinin etkili bir şekilde korunması kabaca e, insan hakları savunma hakkının hayata geçirilmesi için e, ön koşuldur. Ama bunlar maalesef olmuyor. Son söyleyeceğim e, yine sosyal medya ve e, RTÜK kararları ile ilintili. E, yine T V Dokümantasyon Merkezi'nin tespitlerine göre Aralık ayında bir haber ajansının sosyal medya hesabına ve otuz altı habere mahkeme kararı ile erişim yasağı getirildi. Bunlar genellikle de kişilik haklarını e, zarar verildiği gerekçesiyle alınmış kararlar oldu. E, RTÜK yine hiç boş durmadı. Aralık ayında her zamanki gibi üç muhalif televizyon kanalına cezalar yağdırdı. E, Halk T V kanalına üç kez, Tele bir kanalına da iki ayrı program nedeniyle iki kez ve Fox T V kanalına da bir kez idari para cezası verdi. Ama Aralık ayının en çarpıcı olaylarından bir tanesi ise e, Turizm ve Kültür Bakanlığı'nın yönetmen Emin Alper'in Kurak Günler filmine verdiği finansal desteği geri istemesi. Hem de faiziyle. İktidar yanlısı e, yayın organları tarafından L G B T propaganda filmi olarak damgalandı ve bakanlıktan bu anlamda destek alındığına dair bir hedef gösterme hali yaşandı. E bunun sonucunda da böyle bir karar çıktı. Son olarak da her zaman olduğu gibi e, mülki idare amirlerinin eylem ve etkinlik yasaklarına değineyim. E, bir e, en kısası bir gün, en uzunu da on beş gün olmak üzere mülki idare amirleri sekiz kez, yedi ilde sekiz kez e, eylem ve etkinlikleri yasakladılar. Ayrıca da iki etkinlik ve iki grev yasaklandı. Bu grev yasaklaması Cumhurbaşkanlığı kararıyla oldu ve milli güvenlik gerekçesiyle altmışar gün halinde. Yani sanatçılar, insan hakları savunucuları, e, Siyasi partiler, işçiler, emekçiler, hakları için uğraş veren insanlar e, hiçbir faaliyet yapamıyorlar. Biraz önce yukarıda söylediğim gibi siyasal alan e, kapatılmış durumda. E, burada da demokrasiden söz etmek mümkün değil.
Evet, geçtiğimiz olayın özeti böyle işte. Yaşamakta olduğumuz Ocak ayını ise Şubat ayının ilk günlerinde yapacağımız toplantıda değerlendireceğiz. Hepiniz hoşça kalın.